Sizlerle yeni Zula Mobile e, videomuzla karşınızdayız. Bu, bu benim e, İngiliz kuzenimin hesabı. Oynuyorum. Evet arkadaşlar. Evet, yürüyoruz. Silah sesi geliyor. Evet. Dondu. Evet arkadaşlar. Şimdi maç başlayacak. Ee, ve adamlarla savaşacağız. Evet arkadaşlar. Ölmedi. Evet. Maç başlıyor. Maç başlıyor. Maç başladı. Evet arkadaşlar, bugün bir maçla evet karşınızdayız. Evet, skor, evet öldü. Olamaz. Adam oturmuş yerde bize keskin nişancı. Evet, çatışıyorlar. Evet evet bir. İller. Evet. O öldü tam kafadan. Oo, lider katil.
Üç kişi.
Üç kişiydi. Ve güvenli yerden geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bomba. Evet, tam kafadan.
Kasap. Seri katil.
Oo. Seri katil.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar. Onların yanlarına doğru ve adam öldürdü ya bizi. Havadan havadan bizi öldürdü. Evet. Arkadaşlar ona sekiz yeniliyoruz. ona sekiz yeniliyoruz ve arkadaşımız o öl, ölmedi. Öldü. Aa, öldü. Ya adam oradaymış ya. Görmedim onu. Evet, bıçakla saldırmak istiyoruz. Evet. Sunucumuz bağlanmadı. Evet arkadaşlar, bugün e, bir internet hatamız oldu. E, özür dileriz. Şimdi ba- başka bir maça odaklanalım. Evet, maçımız başlıyor. Evet, diğer oyuncular bekleniyor. yirmi altı saniye kaldı. yirmi beş saniye. Evet, bıçakla saldırmak istiyoruz.
Evet, maç başlıyor. Maç başladı. Evet, bıçakla saldırmaya çalışıyoruz. Evet, bu bomba attık ama gitmedi bomba. Yaralandık. Evet. Saldırıyoruz onlara. Evet, adam sıktı bize. Kanımız kalmadı. Evet, arkadaşım öldürdü. Evet, boş boşuna yere sıkıyoruz. Adam geldi. Adamla sıktık, ölmedi. Adam ölmedi. Adam öldü. Tam kafadan. Ölmedi. Evet. Evet, bu bu benim ilk videom biliyorsunuz. Ee, İngiltereli kuzenimin e, hesabı oynuyorum. Daha doğrusu ondan çaldım. Evet arkadaşlar, evet. Üç kişi. Evet. Oo, öldük. Bizi adamımızı öldürdü. Evet. Adam orada adam. Lider katili oldu. Şimdi bomba atacağız onlara. Bomba atacağız. Ve bomba attık. İntikam bombayla iki kişi öldürdük. Bomba attılar bize. Evet. Kanımız ki ama öldük. Ya Allah sizi ne yapsın ya. Evet, başladık şimdi. Onların alana gittiğimizde bir bomba atacağız. Şimdi bomba atacağız. Evet, bomba atacağız. Aynen ölmedi. Aa, öldürdü bizi ya. Hile mi ne ya? Ölmedi, bomba attık ölmedi. Evet, başladık. Evet. Evet arkadaşlar, bıçakla saldırmaya çalışıyoruz. Birisini öldürsek bize yeter. Şimdi bomba atacağız. Evet, öldürdük. Doğar doğmaz öldürdük. Evet, öldü. Tam kafadan yaptık. İki kişi öldürdük. Oo, öl ölmedik ölmedik. Hmm, ölmedik. Oo, bizi öldürdü ya.
Evet arkadaşlar, burada bomba atarsak güzel olur ama ama atamayız. Evet, atıyoruz, atıyoruz. Olma, atmayacağız. Şimdi değil, atmayacağız şimdi. Bir an önce şimdi atacağız. Evet, bomba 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 nasıl? Bomba. Evet, bombayı attık. İnşallah ölürler. O bombacı. İki, iki kişi öldürdük. İki kişi öldürdük bombayla. Toplam dört leşimiz oldu bombayla. Aa, öldük ya. Evet arkadaşlar. Ezan okuyor şimdi. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim silah bu. Evet arkadaşlar, şimdi bir yakından bomba atarsak ölürüz. Oo, öl ölmedik ölmedik hadi. Şimdi bomba atacağız, bomba bomba. Ölmedi ya. Öldü. Tam kafadan.
İki kişi.
Üç kişi.
Lider katil.
Evet arkadaşlar, öldük, yine dirildik. Evet. Hep aynı yerden atıyoruz. Bunda bomba at, buradan bomba atmaya çalışacağız. İnşallah öldürürüz onları. Öldüremeyiz. Aa, öldük ya. Nasıl öldürdü bile bilmiyorum. Evet, şimdi en sev en sevdiğim ikinci silahı aldık. Bomba atarız. Şimdi onların alanına gidelim, bomba atacağız. Evet, bombayı aldık elimize. Evet, bombayı attım. Orada değiller. Sağ taraftalar kesin. Evet, hayır. Ölmedi ya. Oo, bize sıktı. Bize sıktı, bize sıktı. Şimdi öldüreceğim onu. Öldürdük onu. Evet arkadaşlar, evet. Evet. kırka yirmi sekiz.
Evet. kırka yirmi dokuz e, öndeyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bomba buradan atacağız inşallah. Ee, inşallah iki üç kişi ölür. Evet arkadaşlar, bombayı artık hazırladık ama kimse ölmedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldü. Evet, üçüncü ekipmanı aldık. Evet arkadaşlar. Evet, zıplıyoruz zıplıyoruz. O bomba bomba öldük ya. Öldük ya. Bunlar neymiş ya? Evet, maçın bitmesine üç dakika yirmi saniye var. İnşallah o üç dakika yirmi saniye içinde kaybetmeyiz. Kaybeder, kaybedersek de canımız sağ olsun. Ne diyelim. Sağlık olsun. Ne yapalım?
İki kişi. Lider katili.
Bir kişi kaldı.
Tam kafadan. Üç kişi.
Üç kişi. Zafer bizim. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.